Herkese selamlar. Bir önceki dersimizde yaptığımız işlemlere biraz daha değiştirerek veya da biraz kompleks hale getirerek devam edeceğiz. Şu anda aslında delete ve update işlemi için herhangi bir özel veriyi tanımlayamamıştık. Neydi? Manuel olarak gidip I D'sini alıp Firebase'den buraya tanımladığımızda onu silebiliyoruz ya da update edebiliyoruz. Ama biz verinin hangi veriyi işleme tabi tutmak istiyorsak o işlemi yapılmasını istiyorduk. Bundan dolayı da hangi işlemi yapacağımıza dair bir atama yapmamız gerekiyor. Bu I D'yi spesifik olarak almamız gerekiyor. Örneğin şu anda test nokta test nokta test at test nokta com yazdım. bir iki üç dört beş altı yazdım. Bekliyorum. Backend'de bulunan datalarım geldi. Gördüğünüz gibi bu şekilde datalar var. Ancak verilerime baktığımızda bunun içerisinde bir I D tanımlaması yok. Oysa ki bizim burada verilerimizin kendisine has I D'leri var. Bu I D de aslında nereden geliyor? Şuradaki kısma baktığımızda get data'da aslında yorum satırını aldığımızda doc data kısmını biz set ediyorduk. Ama doc nokta I D'yi de alabiliyoruz. Yani dokümantasyonun I D'sini de alabiliyoruz. Aslında şurada bir yapı oluşturuyoruz. Biz bu yapının içerisine gelen veriyi şu şekilde ekledik. Terminaldeki örneğin bu veriyi alayım ben. Şu şekilde bir veri yapmış olduk. Örneğin const example diye bir yapı oluşturuyorum. Bunu sileceğiz daha sonra. Gelen veri şunun içerisine set edildiği zaman şu şekilde set ediliyor. Ancak bunun içerisine bir obje olduğu için bir de ben istiyorum ki şöyle bir yapı olsun. Virgül koyuyorum. Şurada I D diye bir I D'sini alsın. Sonra içerisine de dokümantasyonun örneğin her veri için getirip I D'sini eklesin istiyorum. Bunun için şöyle bir işlem yapmamız gerekiyor. Biz zaten doc nokta I D tarafında, şurada doc nokta data tarafında burayı gördüğünüz gibi kendisi halinde bir obje olarak alıyordum. Şimdi ben bu objeyi açacağım. Şuradaki I D'ye koymadan önceki yalın hali vardı ya. Şu objeyi içerisindeki verileri objeden çıkaracağım. Objeden çıkarıp içerisine I D'yi ekleyerek tekrar bir obje haline getireceğim. O da şu şekilde olacak. Bunu kapatıyorum. İşimiz yok bununla. Biz all data'yı set ederken ufak bir değişiklik yapacağız. Buradaki işlem şu. Bunu aşağı indiriyorum. Aslında ne istiyorduk biz? Burada datayı daha farklı bir hale getirmemiz gerekiyor. Yani objeyi açıyorum, yeni bir obje oluşturuyorum. Bunu da içerisine dahil ediyorum. Objeyi oluştururken, içerisine dahil ederken aslında kendisinin de obje olduğu için objeden çıkartmam gereken durumlarda üç nokta koyuyorum. Bu üç nokta aslında obje olarak koymak yerine objeyi çıkartıyor, content'i ve içindeki value yani değerini alıyor, İçerisine ekliyor. Bunu alıyor, içerisine ekliyor. Tekrardan title derken bütün verileri yeni bir objenin içerisine taşıyor. Bu yeni bir obje içerisine taşıma olayında bu kadar veriyi kaydettik. Şimdi biz ekstradan bir de I D'sini kaydetmek istiyoruz. Virgül diyorum. Burada I D diyorum. Doc nokta I D diyorum. Nereden geldi? Zaten doc nokta I D Firebase'in kendi dokümantasyonunda I D'ye ulaşmak için böyle yazmanız gerekiyor diyor. Dokümantasyon geliyor, nokta I D'si var. Bütün verilerde, bütün backend'lerde bu sistem böyle çalışmıyor. Çalışmayacak. O yüzden her gördüğünüz yere bir nokta I D yazdığımda I D gelecek demeyin. Eğer I D'si varsa ve Firebase bu şekilde verdiği için bu şekilde kullanıyoruz. Şimdi bu şekilde yaptığımızda biz get data dediğimizde o veri değişmiş oluyor. Şimdi ekranda gördüğünüz gibi biz indeksini yansıtıyoruz, değil mi ekrana? Şu şekilde indeksini yansıtıyoruz. Diyelim ki bir tane de text, buradaki yapıyı kullanıyorum. Value soru işareti koyuyorum, nokta I D koyuyorum. Çünkü şu an herhangi bir I D'miz yok ya, hata çıkacaktı. Ekranda I D'lerimiz de aslında geldi. Neden? Çünkü biz save kısmını update yapmış olduk. Burada herhangi bir şekilde I D'lerimiz var. I D'leri ekrana yansıttığımızda görüntülensin diye hatta şurada save data diyorum. Bir I D I S O daha geldi. Hepsi de farklı farklı I D'ler gördüğünüz gibi. Ben bu date, delete işlemini yapmak için ne yapmam gerekiyor? Spesifik bir işlem için tutacağım. Şimdi reload yapıyorum. Tekrardan test at test nokta com giriyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı girip çalıştırıyoruz. Buradaki sadece şu kırmızılıkların sebebi de soru işareti koymamızdan kaynaklanıyor. Bunu kaldırırsak sorun kalmıyor. Zaten artık I D'miz de var. Gördüğünüz gibi verimiz aslında I D'li bir veri haline geldi. Neredeki update data yukarıdaki şu yapı gibi bir yapı haline dönüştü. Nereden anlıyoruz bunu? Datayı console log yapıyorduk ya çağırdıktan sonra yukarıda. O yüzden şurada content'imiz var. Content'imizin bakın içerisi ve I D'si de var. Sonra lesson ve title olarak da devam ediyor. Gayet güzel bir şekilde ilerliyor. Şimdi ben spesifik olarak bazılarını silmek istiyorum diyelim. Spesifik olarak silmek istediklerimde de örneğin şurada ekrana yansıtıyorum ama bu ekrandakileri view yerine pressable olarak set etmek istiyorum. Yani bunların her biri tıklanabilir bir yapıda olsun. Aslında ki butonlar şurada delete sadece spesifiği delete yapıyordu ya. Ben aslında burada şöyle bir şey yapacağım. Delete butonumuza gerek kalmayacak. Kendisinin üzerine tıkladığımda silinsin istiyorum. Bundan dolayı hem update'in içerisine hem value delete'in içerisine şöyle yapacağız. Value gireceğim. Value girdikten sonra delete update kısmında farklı bir şey yapacağız. Onu göstereceğim sonra. Value girdikten sonra buradaki elimizde girdiğimiz I D yerine otomatik olarak şuradaki value'yu alacağız. Buradaki value yerine yerleştireceğiz. Yani delete data içerisinde bir I D gönderilecek. Backend'de bu silinmiş olacak. Bu yüzden buraya da bir try catch yapsak daha iyi olacak. Çünkü ne yapıldığını görelim. Şurayı buraya getirdik. Eğer başarıyla silindiyse ne diyeceğiz? Delete successful. Şimdi bu işlem gerçekleştiyse bunu yansıtıyoruz. Yoksa error'ı yansıtıyoruz. Şimdi delete data'mızı getiriyoruz ve buradaki pressable'daki butonumuz vardı ya. Bu pressable aslında bir on press alabiliyor, yani tıklandığında. Hatta bunu şöyle yapabiliriz.
Console log clicked diyorum. Tıklandı anlamında. Bakın üzerine geldiğimde tıklandı. Hatta bunu şöyle de gösterebiliriz. Verinin I D'sini de alabiliriz. Mesela verinin I D'sini yansıtabiliriz ki zaten neyi göndereceğimizi buradan daha iyi görebilirsiniz. Ben geliyorum, bunun üzerine tıklıyorum. Bunun I D'si, bunun üzerine geliyorum, bunun I D'si, bunun üzerine geliyorum, bunun I D'si. Bunlar da aynı şunlar gibi bir buton haline getirebiliriz. Sadece Pressable'a bir style vermemiz gerekiyor. O zaman biz buraya delete data'yı koyup value'yu koyduktan sonra istediğimiz veriyi silebiliriz. Örneğin bakın şurada sıfırı siliyorum. Aslında tıklandı. Delete successful diyor. Silindi. Ekranda update etmedi. Onu da yapacağız. Ama gördüğünüz gibi şurada reload yapıyorum. üç verimiz vardı. Artık iki verimiz var ve hepsi de silinebilir. Ekrana nasıl yansıtılsın? Delete data yapıyoruz ama tekrardan save data işlemini yapmış gibi şurada neydi? Aç kapa butonuyla get data'yı güncel olarak alabiliriz. Aslında save is saved yerine bura işte değişikliğe uğradı mı gibi yapı olacak ya. Set is save'i buraya normalde bir tane daha yapı olarak kullanabiliriz. Bunu obje haline getiriyorum ve bir tane daha function yazacağım içerisinde. Set is saved. Amacımız save değil ama o hareketlensin anlamında. Is saved false ise true döndür, yoksa false döndür diyoruz. Şimdi buna tıkladığımda artık ekrandaki veri de güncellenecek. Tıkladım, bakın kayboldu, kayboldu. Save yapıyoruz. Save yapıyoruz. Yeni verilerimiz ekleniyor. Eklenen veriler buraya geliyor. Ama tıkladığımız spesifik gidiyor. Örneğin mesela ortalardan bir tanesini seçelim. ikiyi seçelim. Burada iki kayboldu. Yerine, yerine başka bir veri geldi. Onun indeksi iki olduğu için ekrana iki olarak geldi. Şuradaki bir C ile başlıyor bakın. biri sildim. Ha, biri sildim. Bakın gördüğünüz gibi C kısmı kalmadı. Artık burada birinciye farklı bir doküman geldi. Bu şekilde de ekranda doküman yapabiliyorsunuz. Gelelim buradaki aslında update kısmına. Update kısmında da tekrardan buraya value verip I D'yi update edebiliriz. Örneğin value olarak update yapabiliriz. Ama update de burada manuel olarak elimizde. Diyelim ki bir kullanıcıdan text input almak istiyoruz. Buranın yukarısına bir text input. Şimdi buradaki ekrana yansıttığımız değerlerde aslında text input'umuzu açıyoruz. Text input'ta örneğin placeholder diyorum. Enter your data diyorum. Ekranda yansıtıldı. Buna bir style verelim. Inline style verelim aşağıya göndermek yerine. Border width diyorum. Width değerini de elli yüzde yapıyorum. Padding vertical'da beş veriyorum. Ekrana yansıttık. Şimdi burada aslında amacımız ekrana bir şeyler yazmak. O yüzden buradaki text input tarafı bizim için çok önemli değil. on yapalım. Ekranda yazılmış olsun. Margin bottom vererek de diğerlerinden bir uzaklaştıralım. Tamam, artık burada text data'mızı girdiğimizde biz bir tane daha use state açalım yukarıda. O da update edeceğimiz veri olsun. Örneğin use state diyelim. Update data. Bunu da string olarak kaydediyorum. Update the data diyelim. Çünkü aşağıda bir function'ımız var ya update data diye. Onunla çakışıyor. Update the data, specific data'yı de değiştireceğimiz the diyebiliriz. Burada set kısmına text input'ta yazılan yazıları buraya verebiliriz. Text input'ta on change text diyorduk ve içerisine set işlemini burada gerçekleştirebiliyoruz. Value'su da neydi? Update the data yapıyoruz ve bu şekilde ekrana yansıtmış oluyoruz. Şimdi buraya yazdıklarımız bu şekilde aslında veriyi oraya gönderiyor. Şimdi bu aşamayı yaparken bir de update kısmında hangi datayı göndereceksek o işleme tabi tutsun. Hangi kısmı istiyoruz? Şurada lesson'ı değiştirsin istiyoruz, değil mi? Aslında lesson'ı değil de content'i değişikliğe uğratsın. Hangi değişikliğe uğratsın? Verimiz içerisinde content eşittir. Buradaki tıkladığımızda yazdığımız veri var ya, update the data. Bunu buraya update the data'yı buraya göndersin. Yani şuradaki content'imiz var ya, spesifik olarak hangi I D'ye tıkladıysak ona göndersin istiyoruz. Bundan dolayı da işte tıkladığımızda Pressable'da update verebiliriz. Öncesinde delete işlemi yapıyorduk ya, şu delete I D vermiştik. Bunun yerine update data diyorum. Update data dediğimde örneğin şuradaki content var ya, ben buraya test yazısı ekliyorum ve örneğin buradaki content var ya, şu content'i değiştirmek için üzerine tıklıyorum. Bakın verimiz değişti. Yerine content geldi. Buna da tıklıyorum. Artık verimizi kendimiz update ettik. Neye bağlı? Yukarıdaki yazımıza bağlı. Örneğin buraya test, test, test diye tekrar yazıyorum. Buraya tıkladığımda aslında buradaki veri güncellenmiş oluyor. Hem de aynı zamanda Firebase'de güncellenmiş oluyor. Gördüğünüz gibi test, test, test. Bunu silip lesson, lesson yazsak tıkladığımızda şuradaki lesson lesson ama şundakini değiştirmedik. Test test olarak da database'de duruyor. Aslında hem update edebildik hem görüntüleyebildik. Bu şekilde de bir başarı elde etmiş oluyorsunuz. Bu yapıları istediğiniz gibi manipüle edebilirsiniz. Bugünkü dersimiz bu kadar. Sorularınız varsa yorumlar bölümüne yazabilirsiniz. Bir sonraki derste görüşmek üzere.